Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size ikiz alevler ve içsel çalışmalarla ilgili bir video hazırladım. Bu içsel çalışmaları bütün ego çalışmalarında yapıyoruz ama ikiz alevlerle ilgili kendimize bakarken, egolarımıza bakarken de bu çalışmaları yapıyoruz. Bir süredir ikiz alevlerle görüşüyorum ve onlara içsel çalışmalardan bahsediyorum. Bunlar nasıl yapılıyor, yani nasıl kendimle çalışıyorum. Tabii bunu ikiz alev olmadan da sorunların üzerinde çalışırken yapıyoruz. Bunu danışmanlıklarımda aktarıyorum. Yani kendi sorunlarımızı nasıl görüyoruz, hangi duyguların üzerinde nasıl çalışıyoruz, bunların hepsini danışmanlıklarda anlatıyorum. Ee, ama buradan da belki bir kısmınıza faydalı olur. Ee, detaylı bir çalışma yapmanız gerekirse de beni bulabilirsiniz diye bunları aktarmak istedim. İçsel çalışmalarla ilgili birçok yanlış anlaşılma var bana göre. Birinci yanlış anlaşılma, içsel çalışmanın şifalanma ve meditasyon olduğunun düşünülmesi. Aslında hiç alakası yoktur. Birçok kişi içsel çalışma derken bir yere oturup meditasyon yapma, çakra dengeleme çalışmaları yapmak veya şifa çalışması yapmak olduğunu sanar. Ama bu doğru değildir. İçsel çalışmanın meditasyonla bir alakası yoktur. Meditasyon spiritüel bir çalışmadır. Tabii meditasyonla içimizdekilerin çıktığını, yüzeye çıktığını, bilinçaltımızdan bazı konuların yüzeye çıktığını görebiliriz. Ama bunlarda bir değişiklik yapamayız. Bu değişikliği, yani bu bilinçaltımızdaki konuların değişikliğini ancak bir bilinçaltı çalışması, yani bir teta çalışması veya içsel çalışmayla yapabiliriz. Tabii meditasyon spiritüel bir çalışma olduğu için çakralarınızı dengelemenize yardımcı olur ve sakinleşmenizi sağlar. Bir araçtır yani. Şifalanmanıza, daha iyi hissetmenize, bazen bilinçaltınızı yüzeye çıkarmanıza yardımcı olur. Fakat içsel çalışmalar çok farklıdır. İçsel çalışmaların ölçülebilir olduğunun düşünülmesi de bir yanlış anlaşılmadır. Yani bunu, bunu bu şekilde yaparım, yapılmalı gibi bir ölçülebilirlik doğru değildir. İçsel çalışmalar niceliksel değildir, ölçülemez. Neden böyle söylüyorum? Çünkü her insan birbirinden farklıdır. Herkes birbirinden farklı bir eski yaşamdan çıkmıştır. Herkesin ruhunun birbirinden farklı bir anlayış seviyesi vardır. Yani bununla ilgili bir öğreti yoktur.
İçsel çalışma kişiye özel oluşturulur. Yani diyeceğim o ki beraber toplu halde yaptığınız meditasyon çalışmaları ancak sizi sakinleştiren, sizdeki bilinçaltındaki bazı konuları yüzeye gönderen çalışmalardır. Sizin kendi sorunlarınızla ilgili veya ikiz alevdeki gördüğünüz sorunlarla ilgili kendi içsel çalışmalarınızı yapmak için kişisel bir doktrine ihtiyacınız vardır. Bu da sizin kendi yolculuğunuzda yaşadığınız şeyleri analiz ederek sizinle ilgili özel sorunları bilerek ancak ortaya çıkabilir. Bunu kendi kendinize de yapabilirsiniz. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa şu şekilde yapıyoruz. O yolculuğun içerisinde, yani ikiz alev yolculuğunun içerisinde veya sizin başka konularda da olabilir, sorunlarınızın içerisinde nerelerde içsel çalışmalar yapmanız gerektiğini belirleyebiliyoruz. Böylece bir reçete, bir doktrin çıkabiliyor ortaya. Şimdi o kişinin tetiklenmesiyle hangi konuları görmesi gerekiyorsa o konularda çalışma yapı-, yapılıyor. Yani herkese aynı çalışma yapılmıyor. Birisi için yüksek ego, kibir çalışması yapılırken başka birisi kıskançlığına çalışması gerekiyor. Gölgelerimiz farklı yani. Geçmiş yaşamınızda ne öğrendiniz? Bu yaşamınızda ne öğrendiniz? Kendinizi dönüştürmek için neyi öğrenmeniz gerekiyor? İçsel çalışmaların içerisinde bunlar var. İçsel çalışmalarınızı yapmak için en önemli elementleri de anlatmak isterim. İlk ve en önemlisi sizin zihin yapınızdır. Çünkü zihin yapınız doğru değilse hiçbir şey yapamazsınız. Keşfedici bir zihne ihtiyacınız vardır. Öğrenmeye ve gözlerinizi yeni anlayışlara açmaya hazır, yeni kabullenişlere açık olmanız önemlidir. Arayış ve gelişme zihni. Yani zihninizin gelişmeye açık bir zihin olmasına ihtiyacınız vardır. Çünkü bu açıklığınız olmazsa kendinize bakmanız gerçekten zor olacaktır. Bir diğer konu ise içsel sesinize güvenmektir. İlahi rehberlik yani. Bu yolculuğu yapan bir sürü insan kendi içgüdülerine inanmakta zorlanıyor ve tarot veya psişik okumalar alabileceği her şeyi deniyor. Ben bunu uyduruyor muyum? Ben gerçekten bunu yaşıyor muyum? Diye soran birçok ikiz alevi var. Bunları yapmayın demiyorum. Yani tarot veya psişik okumaları yapmayın demiyorum. Çünkü bunlar da evrenin okumaları, isterseniz yapabilirsiniz. Ama bunun yanında aslında kişi kendi seslerini durdurup kendi iç seslerine güvenmeyi bıraktıklarında o patika kapanıyor.
Ve o patika kapandığında yapabileceğiniz bir şey yok. Yani zihin yapınız ve iç sesinizi dinlemek ve ona güvenmek yeteneğiniz içsel çalışmalardaki en önemli konudur. Çünkü aslında içsel sesiniz kalbinizden konuşur ve ilahi rehberlik sizin kalbinize rehberlik yapar. Yani şunu demek istiyorum, kafam karıştı diyenlere, kafanızla bir işiniz yok bu ruhsal yolculukta. Kalbinizle gittiğiniz bir yolculuk bu. O yüzden kalple davranmanız, kalple karar vermeniz gereken bir yolculuk. Bir sonraki ise adım adım içsel çalışmayı anlamaktır. İçsel çalışmanın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bana göre sizin içinizde olan bilinçli bir şekilde gözlemleyen üçüncü bir kişidir. Bu arada içsel çalışmalar için mükemmel bir zaman içerisindeyiz. Çünkü gezegenlerin çok büyük bir kısmı retro yapmaya başladı. Retro da şu anda. Artı bu hafta Venüs de retro yapmaya başlayacak. Özellikle dişil enerjinin içsel çalışmalar yapmak için birçok konusu olacak, ortaya çıkacak. Siz içinizde olan biten duygusal meselelerin farkındasınızdır. O duygu konularını tanımlıyorsunuzdur. Kabul ediyorsunuz ve bilinçli bir şekilde üstünde çalışıyorsunuzdur. Bu şekilde çalıştığınız için de her şeyin farkında olmaya başlarsınız. Bunun sonucunda da bu süreç sonunda ne öğrendiğinizi bilirsiniz. Eğer tüm sürecin farkındaysanız bilinçli iç çalışma yapıyorsunuz demektir. İçsel çalışma doğal bir süreçtir. Aslında bence çoğunuz farkında olmadan içsel çalışma yapıyorsunuzdur. Sizin gözlem yapabilmeniz için evren sizin önünüze işaretler koyar. Ruh rehberleriniz, yüksek benliğiniz size sürekli yardım eder. Fakat yine de her zaman farkında olmak, bilinçli olarak analiz etmek daha iyidir. Yani tüm ikiz alev sürecinin sizi nereden nereye taşıdığını analiz etmelisiniz. Anlamalısınız yani. Meta ötesi bir deneyim yaşıyorsunuz ve o yüzden bazı sorularınıza cevaplar arıyorsunuz. Bir sonraki aşama ise iç gözlemdir. Eğer kendi deneyiminizi gözlemleyemezseniz bu yolculukta çektiğiniz acıyı boşuna çekmiş olursunuz. Çünkü siz gözlemleyene kadar aynı şeyleri tekrar yaşarsınız. Ne hissettiğinizi ve neden öyle hissettiğinizi anlamanız deneyiminizin eşsizliğini tamamlar. Kendi davranışınızdan ne çeşit bir deneyim içinde olduğunuzu gözlemleyebiliyor musunuz? Tamamen üçüncü bir gözle kendinizi gözlemleyeceksiniz. İkiz alevinizin hangi davranışları sizi tetikliyor?
İkiz aleviniz sizin bir aynanız. Bakın bakalım sizin yaptığınız neleri yapıyor. Onlar düzelmesi gereken şeyler. Yeterince iç gözlem yapıyor musunuz? Eğer iç gözleminiz bilinçli şekilde oluyorsa o zaman bir şey daha yapabileceksiniz. O da kendi içinizdeki çatışmaları tanımlayabileceksiniz. Sizi ne tetikliyor? Sorun kendinize. Ne bekliyorsunuz da olmuyor? Sizi ne üzüyor? Ne huzursuz ediyor? Ne kızdırıyor? Neye kırılıyorsunuz? İkiz aleviniz tam bunun için var. Yaşamda ve bu bağlantı ile ilgili ne istiyorsunuz? İç gözlem yapana kadar ve neyin eksik olduğunu veya sizin ne istediğinizi tanımlayana kadar daha ileri gitmekte zorlanırsınız. En önemlisi iç gözlemdir. Bu yolculuğun amacı budur. Yani deneyim, iç gözlem ve içinizdeki duygusal konularınızı tanımlamak içsel çalışmalarınızın ilk basamağıdır. Bunların farkındasınızdır. Evet, bu çok belirgin duygusal sorunlara sahibim. Mesela ikiz alevinizden çok şey bekliyor olabilirsiniz. Onun yapamayacağı şeyleri bekliyor olabilirsiniz. Onun koşullarını göremiyor olabilirsiniz. Ondan bir şey koparmaya çalışıyorsunuz. Veya ona kızgın olabilirsiniz. Veya onu kaybetme korkunuz olabilir. Bu bağlantıyı, bu bağı kaybetme korkunuz olabilir. Bu konuların farkındasınızdır ve farkında olduğunuz için bu sizi farklı bir anlayış seviyesine getirecektir. Kendinizin tam olarak farkındasınızdır ki bu yolculuk zaten bu yüzden ilahi plan tarafından tasarlanmıştır. Sizi bir ruh seviyesinden başka bir ruh seviyesine getirmek için üst boyutlara açılan kapıdır ikiz aleviniz. Yani deneyimlersiniz, iç gözlem yaparsınız, neyin farkında olduğunuzu tanımlarsınız. Burada bunların hepsi için ikiz aleve ihtiyacınız yok. Kendi kendinize de yapabilirsiniz. Çünkü ikiz alevsiz de tetikleniyoruz dış dünyadan. Zihninizde neler olduğunu biliyorsunuz. Ve bu içsel sorunlar tanımladıktan sonra yapacağınız ilk şey onları kabul etmektir. Çoğu zaman orada takılı kalırız. İçimizde ne olduğunu anlarız ama bazı şeyleri kabul etmekte zorlanırız. Korktuğumuzu, öfkeli olduğumuzu kabul edemeyiz. Ama spiritüel dönüşümün ilk basamağı kabul etmektir. Kabul edebilmektir. Bir şeyin varlığını kabul etmeden O belirli konuların üstesinden gelmeniz mümkün değildir. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir deneyim yaşadınız, tetiklendiniz, iç gözlem yaptınız, belirli içsel sorunları tanımladınız. Sizde ne var? Değişmesi gereken şey ne? Çünkü biz dışarıda hiç kimseyi değiştiremeyiz. İkiz alevinizden olmadığı, yapamadığı, yapmadığı, koşullarının uygun olmadığı hiçbir şeyi bekleyemezsiniz. Siz değişeceksiniz. Peki kabul ettikten sonraki basamak nedir? Tamam, kabul ediyorum. Kalbimde bir sürü korku var. İkiz alevimi kaybetmekten korkuyorum. Mesela bir sonraki aşama niyettir. Bir niyet ortaya koymanız gerekir. Çünkü bu konunun üstesinden gelmeniz gerek. Çünkü bilerek niyet etmezseniz kesinlikle bu konudan kurtulamazsınız. Ve bu konu hayatınızda gittikçe büyür. Onu kaybetmekten daha da korktuğunuz, hatta onun kapıları kapattığı, onu neredeyse kaybettiğiniz konuların içerisinde kalırsınız. Çok egoistim. Fakat kendi üstümde ve egom üstünde çalışmam lazım. Eğer bunun farkındaysanız ve zihninizde bir niyet ortaya koyuyorsanız ve bu ego üstünde çalışmak istiyorsanız bu sizin bilinçaltı aklınızın daha iyi işleme sokmasını sağlayacaksınız. Bunun üstünde çalışmanız şart. Çünkü anlamazsanız zayıflaşırsınız. İçsel çatışmalarınız olur. Üstünde çalışmanız gerek çünkü şimdiki tekamül konunuz bu olacaktır. Yani aslında sabırlı olmaya da başlarsınız. Belirgin içsel konuları kabul ettiğinizde bir sonraki aşama o konuların üstesinden gelmek için niyet etmektir. Sonraki aşama niyet ettiğiniz şeyi uygulamanızdır. Eğer ben ikiz alevimi bana cevap vermediği bir durumun içinde kaldıysam ve gerçekten üzülüyorsam, gerçekten acı çekiyorsam, fakat çok şey bekleyen duygularımın farkındaysam ve her şeyi kişisel algılıyorsam ve onu kaybetmekten korkuyorsam, bu kaybetme korkusunun üstesinden gelmek için bir niyet ortaya koyarım. Farkındalığımı ve niyetimi ortaya koyarım. Bir adım geri atarım ve evrene bende böyle böyle bir şey var, kaybetmekten korkuyorum gibi derim. Bana cevap vermiyor ve benim kendi beklentilerim üzerinde çalışmam gerek. Benim burada beklentim var. Bu ikiz alev olması gerekmiyor. Tüm ilişkilerde kullanabilirsiniz. İkili ilişkilerde. Ve onun bu beklentiyi yerine getirme zorunluluğu yok.
Bu beklentimi sana bırakıyorum. Sen bunu değiştir. Ne olması gerekiyorsa o olsun. Bu ve bunun gibi konuları yavaş yavaş uygulamaya başlarsınız. Bu yavaş bir süreçtir. Bir gecede değişmeyecektir. Sizin çalışmanıza ve kendi içinizi keşfetmenize bağlı olarak haftalar, hatta aylar sürebilir. Bu içsel çatışmaların üstesinden gelmeniz uzun zaman alacaktır. Yani bu zaman alan bir süreç olacaktır. Fakat hiçbir şey yapmadığınız sürece aynı konuyu büyüyerek yaşamaya devam edeceksiniz. Ve siz özellikle bir gün, yani yaptığınız bir iç çalışma sizin bilinçaltınızın bunu kabul etmesi ve değiştirmesi zaten yirmi bir gün sürecektir en az. İlerledikçe bir bilgi tabanı geliştireceksiniz. Şimdi artık kendinizi ve içsel sorunlarınızın üstesinden gelebilirsiniz. Çalışmalarınız bilgiye dönmeye başlayacaktır. Ne olduğunu biliyorsunuz ve bilgiyi tekrar tekrar uyguluyorsunuz. Bu gerçek bir bilgeliğe dönüşecektir. Kendinizi tamamen korunmasız, acı içinde ve dengesiz bir halden tekrar tekrar bu işlemi gerçekleştirdiğinizde bir dengeye gelirsiniz. Bilgelik yaşarsınız. Bütün süreç bir bilgeliğe dönüşür sizin için. O bilgeliğe çıktığınızda huzurlu ve dengeli bir varlığa dönüşürsünüz. Bu şekilde de bir ruh olarak gelişirsiniz, olgunlaşırsınız. Bu bitmeyen bir döngüdür. Ve konu içsel çalışmaya gelince çok şey öğrenirsiniz. Bir sürü konuyu değiştirebilirsiniz. Bitmeyen bir döngü. Bir kere gelişip bir belirgin seviyeye gelince başka bir deneyim daha sizi bekliyor olacaktır. Evren sizi olgunlaştırmaya çalışıyor. Duygularınızdan, korkularınızdan, gölgelerinizden arındırmaya çalışıyor. Neden? Çünkü boyut atlamamız gerekiyor artık. Yine iç gözlem ve sonra tanımlama ve niyet ve şifa. Bu döngü dönüp duracaktır. Fakat sonunda bu süreç içinde kendine dönüp baktığında daha önceki kendinle şimdiki sen arasındaki farka bakacaksın. Ve bütün bu süreç siz sadece ikiz alevinizle tanıştığınız için olacaktır. Tüm bu tasarım bunun için vardır. Eğer onunla tanışmamış olsaydınız sizi tetiklememiş olacaktı.
Ve uyanışta ilerlemeyecek, sizi sarsamayacak ve bu yolda ilerleyemeyecekti. Bu acılı süreci dönüştürüp tekamül edemeyecektiniz. Dünyadaki geleneksel yaşamı yaşamak isteyen hiçbir insan bu tip bir içsel çalışmayı seçmek istemeyecektir. Ben neden uğraşıyorum? O değişsin diyecektir. Hep ben yapıyorum, o da yapsın diyecektir. Ve bu süreç daha da yor- yorucu olacaktır. Çünkü onu değiştiremezsiniz. Ve bu deneyim size bir şey için oluyor. Ancak kendiniz üzerinde çalışabilirsiniz. Bu sizin gelişiminiz. Onun ne yaptığı önemi yok. İkiz alevinize duyduğunuz tüm bu sevgi, içsel çalışmanızın yolculuğu için bir yakıt haline gelecektir. Ve böylece devam ettikçe evrilirsiniz. Bilinç sıçraması yaşarsınız. Bu videoda ikiz alev yolculuğunuzun ve ilişkilerin, karşı cinsle ilişkilerinizi içine koyabilirsiniz bunu. İçsel çalışmalarla nasıl geliştiğini konuştuk. Bir ikiz aleviniz olmasına gerek yok. Eşiniz, sevgiliniz, tüm ikili ilişkilerinizde bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Keşfedici bir akılla her deneyiminizi bakarsanız nasıl ilerleyebileceğinizi ve reaksiyonlarınızı ve cevaplarınızı nasıl daha iyi bir hale getireceğinizi görürsünüz. Eğer içsel çalışmalarla ilgili kendi doktrininizi oluştururken, kendi reçetenizi oluştururken zorlanırsanız, sadece ikiz alev olması gerekmez. İlişkilerinizde çıkamıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim ilişkilerim çok kötü gidiyor ve benim değişmem lazım. Bunu diyorsanız içsel çalışmalarınızda birlikte sizdeki konuları bulup size bir doktrin hazırlayabiliriz. Bu ruhsal yolculukta elinizden tutmaya devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.